Herkese yeniden merhabalar. Satisfactory'de en son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Şimdi hemen size şunu göstereyim. Bak yapacaktım, unuttum ya. Bak bunu kaydı açmadan önce yapacaktım mesela. Unuttum. E, etrafı düzenledim. Ortalığı düzenledim. Şimdi böyle muhteşem şekilde düzen. Çok muhteşem abartmayalım da yani güzel. Güzel. E, fena değil. Şu anki düzen. Buradan taş çıkartıyoruz. Taşları ya şöyle dedim ya size önceki bölümlerde. Ee, drill'den çıkan üçe bölünebilir diye, üç tane makineyi besleyebilir diye. Tam olarak o şekilde yaptım. Burada da altı tane makine beslendi. iki tane drill var demir için. Burada ee, bir tane drill var. Ondan da üç tane taş beslemesi yaptım. O üç tane taş beslemesi de artık herhalde buradan çıkartılan da bütün haritayı şey döşeyebiliriz bu yerdeki zımbırtılardan. Yer döşemesinden. Burası uyumlu değildi. Farklı e, seviyelerdeydi yerdeki döşeme. Bunu komple kaldırdım. Altını komple kaldırdım. Yeniden dizdim. Yeniden kurdum bunu. Ondan sonra buradan düşman inebiliyor muyuz? Vallahi indim. Ben bile beklemiyordum. Ha bir de bunu yaptım kendime. <laughs> Fabrika arabası. Ya bu nerede o? Heh. Hani buna e, ıvır zıvır artan e, biyolojik olmayan her şeyi buna atabilirsiniz. Daha doğrusu direkt bunu atamıyorsunuz. Böyle bir tane konteyner bağla. Bunun içine at. Bu buradan beslesin bunu. Bunu şey de yapabilirsin. Hani normalde mesela bak burası çok gelmiş. Dolmuş ya. Buradan mesela yolu bölersin. Buradan artan bu fixit e, işleme makinesine gelir. İşleme değil de bir nevi çöp öğütücü gibi bir şey bu. Bunun karşılığında da bilet veriyor sana ama çok yavaş doluyor. Ne koyduğuna bağlı. Ya ben en son bayağı şunlardan falan koydum. Rotor falan koydum. Hayvan gibi hızlı gitmeye başladı. Dolmaya başladı. Zaten ondan sonra bunu açabildim. Bu da böyle küçük, acayip tatlı bir şey ya. <laughs> Şuna bak. Muhteşem yapmışlar. <laughs> Karakterin içindeki oturuşuna bak şunun. <laughs> Manyak bunlar ya. Vallahi manyak. Şimdi orada şöyle fabrikayı böyle göstereyim. Buradan böyle hepsi geliyor. Burada eşit yani ee, bu üç sol üç tanesinden işte plaka, boru ve vida çıkıyor. Aynı şekilde buradakinden de pardon. Ee, vidalar burada en sağdan çıkıyor. Yayna. Bunlar bu ikisi en sağdaki ikisi vida. Ortadakiler boru. En soldaki ikisi de plaka. Plaka herhalde. Bunlar geliyor burada işleniyor. Buradan geliyor. Burada da işleniyor.
Burada neyi dönüştürüyoruz bunu biz? Dur bakayım. Heh. Bak burada çılgınlar gibi şey yapıyoruz. Ne bu? Yazsana oğlum ismini. Aa, ismini yazmıyor manyak. Heh. Akıllı plakalama. Yani şu anda bizim teknolojimizin en üst düzeyindeki zımbırtıdan yapıyor. Bu yine aynı şekilde şu anda en üst seviyede modüler çerçeve ve akıllı plaka var. Akıllı. Bu ikisi bunları yapıyor. Yani en üst düzeyleri cayır cayır yapıyoruz. Bak bak bak. Şurada uzaktaki üç tane kömür jeneratörünü görüyor musun? Şu anda, şu anda maksimum kapasitede çalışıyorlar. Ve enerji tüketimi de onların maksimumu öyle yakın ki. Şey yaptım o ay şeylerden bir tanesini boostladım. Bu uzaktaki kömür jeneratörlerinden en soldakini iki tane boostumuz vardı ya sümüklü böceklerden yaptığımız. Onlarla boostladım. Anca öyle yetiyor şu anda. Ha bir de buradası var tabii ki. Şimdi diğer tarafta en son teknolojiyi açtım. En son teknoloji teknolojik olarak en son e, malzemeleri yaptığımız için arada geçen bu yine önemli olan güçlendirilmiş demir levha ve rotor birikmiyordu. O yüzden hemen buraya bir set koydum. Burada da aynı şekilde o ikisini yapıyor. Hadi bakalım. Hop. Aa. Workbench mi? Ha, pick up. Aha. Aa, bir de göstermeyi unuttum. Bunu yaptım sonunda. Sonunda bunu yaptım. Ha, mühimmatım yirmi altı taneymiş. Biraz daha mühimmat yapayım. Artık isteyen saldırsın ya. İsteyen istediği gibi saldırsın. Artık benim bu silahımdan var. Tek atıyor ama olsun. Hiç fark etmez. Gel bakayım. Arabayı aldık ya. Arabayı şuraya koy. Hop. <laughs> Güzel. Tınk penceresi açılıyor. Güzel güzel. Şimdi. Tamam, bunlar her şey kendi çapında çalışıyor. Şimdi biz gidip şu araştırmalara bakalım bakalım ne var ne yok. Woo. Bakalım en son hangi araştırmalar kalmış, ne olmuş, ne bitmiş. Burayı düzenleyeceğiz diye bayağı ara verdik diyeceğim ama tabii siz o araları görmediniz. Şimdi neymiş? Ya bunları yapmak istemiyorum da yapmamız gerekiyor mu?
Yani zıplama platformu ne bileyim. Bir ton şey varken onların hiçbir önceliği yok. Dikey taşıyıcı falan filan. Bunlar da çok önemli değil benim için şu anda. Heh. Tamam. Kamyon istasyonu, traktör. Oo. Tamam, bu ikisini yapacağız. Burada ne var? Burada artık hepten o çok açık şeylere gidiyoruz ya. Zeno kılıç ne ya? Bu oyunda kılıç mı vardı? Endüstriyel depolama. Wow, iki katlı depolama. Peki. Tamam, gelelim buraya. Araçlara. Önce bu. Bakalım ne varmış. Üstümüzdekileri bir atalım. Üstümüzdekileri attık. Ee, boru, kablo, rotor ve çerçeve. Hadi bakalım. Boru, rotor, kablo, çerçeve. Yürüyecek halim yok herhalde buradan oraya. <laughs> Ee, boru, rotor, kablo, çerçeve. Dur bakayım. Tam tahmin ettiğim gibi. Burada bir ton boru birikmiş. Tamam, boru. Kablo. Kablo aşağıdaydı. Aşağıda olması lazım burada. Ulan inşallah kırılmıyordu. <laughs> Çılgınlar gibi dönüyor. Sen değilsin. Sen. Oo, dolmuş bu. Ulan bir tane daha mı konteyner koysam acaba? Neyse. Ee, boru, rotor, kablo, çerçeve. Rotor. Ha, rotoru diğer aşağıdan alacağız. Dur. Önce bir çerçeveyi alalım. Hop, sen değilsin. Sen. Al bakayım çerçeveyi. Ee, rotor. Aynen, burada bakmıştım. Daha önce de bakmıştım da burada birikmiyor. Burada direkt harcıyor çünkü. Yavaş yapıldığı için. Şimdi buradan aşağıya gidelim. Amma ses çıkartıyor ya. <laughs> E kendini nasıl düzeltecek bu? Ha, E'ye basınca düzeltiyor. Okey. Ee, rotor. <laughs> Ya var ya. Ee, rotor yalnız az. Niye az? Bakayım. Vida yavaş geliyor değil mi? Vidalar niye yavaş geliyor? Bakalım.
Ha, vida yapması uzun sürüyor. Tamam. Şimdi anlaşıldı. Vida yapmak uzun sürüyormuş. Neyse. Hızlandırma çözümlerine daha giremeyeceğim henüz. Onların acelesi yok. Biz önce bir teknolojimizi geliştirelim. Şimdi gerekli bütün malzemeleri aldık. <laughs> Bu <laughs> ya var ya bu. Bunda çok oynayacağız ya. Bunda çok eğleneceğiz yani. <laughs> Küçük bok. Tamam in. İnce duruyor değil mi? Gitmiyor. Okey. Gel bakalım buraya. Şimdi şu boruları... Oha, boru bayağı istiyormuş. Kabloları attık. Şeyi attık. Modüler çerçeveyi. Ha. Rotor. Rotor yapamıyoruz. Muhteşem. Süper. Niye yapamıyoruz rotoru? Peki. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Teknolojide bir, şurada bir kesintiye uğratacağım. Rotor hanginiz yapıyor lan? Sen mi? Tamam, sen gel. Buradan sonrasını gönderme. Burada depola. Şu anda rotora acilen ihtiyacımız olduğu için neyi yapmasını durdurduk böyle bu şekilde. Gel bakayım. Akıllı p- <laughs> Yalnız bu akıllıyı niye akıllı diye söylüyorum her seferinde ben. Akıllı plakalama, plakalama yapmasını durdurduk. Akıllı plakalamadan zaten bir sürü var. Birikmiş. Orada zaten muhtemelen bir süre bizim ihtiyacımızdan çok daha fazlası birikmiş durumda. O yüzden bu şimdi buraya gelenler burada biriksin. Böyle ama yalnız bunlar çok yavaş yapıyor ya. Ne yapsak acaba? <coughs> Şuraya gel. Buradan. Oy! Bunu hızlandırmanın bir yolu yok şimdi. Rotor. Hani metal plaka gibi basit bir şey değil ki rotor yani. Şimdi şöyle bir şey var. Enerji sorunumuzu çözdük. Eyvallah. Ama ben şimdi bunları yaparken o kadar çoğalttım ki buraları düzenlerken bunları. Yine sınıra geldik. E yine sınırdayız şu anda. Hmm. Şimdi yukarı bir tane daha kömür e, şeyi koyar isem.
Bir tane daha kömür jeneratörü koyarsam bu sefer çok büyük ihtimalle su yetersiz gelecek. Oradan tek, tek borudan aktardığımız su yetersiz kalacak diye düşünüyorum. Ya yok canım, daha elli üç tane var bundan. Yani daha elli üç taneye daha ihtiyacımız var. Peki yapmadığımız ama yapabildiğimiz bir şey var mı burada? Ya şimdi enerji çözümleri derken böyle bir şey mi yapsak ya? Ben şu yukarıya bir tane daha su pompası koyup üç tane daha kömür jeneratörü eklesem nasıl olur? Bak ta oradan çekiyor ya suyu. Aa, buradan yol yapmamışım. Bu buradan gidebiliyor mu? Aynen. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Sen burada kal bakalım. Hep gözü başı dağıtıyor şeyde. Normal yol yoksa. Gel bakayım. yüz yetmiş dokuz bin ya iki yüz yetmiş dokuz megawatt gücü üretebiliyoruz. Şu anda yüz seksenlerde ama yüz otuz beşlere iki yüz altmışlara geldi. Geriye on dokuz bin kaldı ki o da bir şey değil zaten. O da hiçbir şey etmez. Yani ben şimdi onu buraya değil de şu, e, şeyi buradan gelen kömürü bölsem de şöyle göndertsem hemen oralara bir yere kursak diye düşünüyorum şeyi. üç tane daha. Buralara getirmeden. Enerji kablosu var zaten, bağlı. Burası oraya bağlı. Hmm. Şimdi neden enerjiden bahsediyorum onu söyleyeyim. Şimdi buradakiler hani yavaş üretiyor dedik ya. Şimdi haritada daha bir sürü yerde metal var. Bakır var, o var, bu var. Daha etrafa tonla böyle sistemler kuracağız. Ama daha hızlı yapmak için bazı şeyleri, hatta her şeyi daha hızlı yapmak için. Ama şöyle bir sıkıntı var, enerji işte. Şu anda büyük ihtimalle bir şeyler doldu ya, kargoları do- şey bağlı oldukları kutular doldu ya bir şey oldu. O yüzden de maksimum gücü kullanmıyor şu anda ama her şey tam çalışırken şu anda maksimumda, sınırda. Hmm. Pekala. O zaman ne yapalım? Şuradan biraz kendime şey basayım. Cephane basayım. Sonra gelip biraz keşif yapalım.
Gel bakayım buraya. Sen buradan basabiliyor muyuz? Heh, nervürlü demir mi? Nervürlü demir ne demek ya? Bir kutu kaç tane oluyor? Şimdi ekstra yer kaplamadan sen bana kaç tane basabiliyorsun onu söyle. Direkt zaten çıbıktan basıyor. kırk dokuz, elli de evet elli. Tamam. Okey. Şimdi bizim canımızı sıkanlar neredeydi? Bizim canımızı sıkan yaratık da oydu buydu neredeydi? Şimdi gideceğiz. Bir bir onları avlayacağız. Çünkü şu anda zaten şeyi bekliyoruz. Hani rotor yapımını bekliyoruz. Tamam. Wow wow wow. Kayıt alırken bir kastırıyor. Her seferinde eyvah diyorum ya. Şimdi en başta ben bir tanesini hatırlıyorum. Her gidişte canımı sıkan bir tanesini hatırlıyorum. Ben şimdi o bir tanesini bir görüşme yapayım bakayım nasıl bir şeymiş. Çünkü buraya şu kömür için buraya her geldiğimde oradan bana bir ateş topu geliyor. Ha, iki tane. Ha. Diğeri nerede? Diğeri. Ha. Aşağı mı indin? Gel gel. Gel gel. Yok öyle ya ama gel. Nereye gidiyor? Ulan ne oldu? Ha? İt köpekler sizi. Bu arada şey oynuyorum. Şimdi bilgisayarda hem upload yapıp hem de render alırken oyun oynamak istediğim zamanlarda Factorio'yu bilir misiniz? Factorio oynuyorum. Bu Satisfactory'nin ilham aldığı oyun diyebiliriz. Ya bunun iki boyutlusu böyle çok basit grafiklerle. Bak burada sümüklü böcek varmış valla. Bu itler yüzünden buraya gelemedim, bunu kaçırdım. Yeşil. Bunun sarısını bulursak mama götüreceğiz, haberiniz olsun. O ne lan? Ben oraya bir şey kurmadım. Ha, orada. Oha. Heh, ben de atıyorum artık. Ne yapacağız? Oha, üç tane mi ölüyorsun? Vallahi üç tane ölüyor. At at. At.
İt seni ha. Kaç mermim kaldı bu arada? kırk bir tane indi bile. Yuh yalnız buradan dört tane mi çıktı o yaratıklardan? Bu ne bolluk? Ne var ki burada? Özel bir şey mi var? Bir enteresan. O aşağıdaki... Ha. Evet, burası farklı bir biyom. Ama buradan atlayarak şansımı denemek gibi bir şeyim yok. Ama ben şuraya bakalım mı bir? Şu enkaza merak ettim. Şu enkaza bakalım ne var ne yok. Ulan. Her gördüğüm yaratık zannediyorum artık ya. Burada enkaza bakalım bakalım. Ya buradan yok mu kolay bir iniş? Neyse. Üşendim. Normalde hemen oradan aşağıya bir tane şey çekerim bunlardan. Yanımda zaten ama var mı ki? O da ayrı bir konu. Sadece elli üç tane beton var. Onlardan zaten çekemezmişim oraya. Artık tamam. İsteyen gelsin ya. Şu çıkan arılar var ya, özellikle onlardan bahsediyorum. Hani beni manyaklar gibi, çılgınlar gibi şeye kadar, base'ime kadar kovalayıp da base'imde öldürmüşlerdi. Adi köpekler. Heh, bak burada. Yalnız hiç kimse bir taneyle ölmüyor, onu fark ettim. Bunlar iki taneyle ölüyor. Ateş topu atanlar üç taneyle ölüyor. Dur bakayım, dur şu mouse'u. Heh, gel. Gel. O. Ha, bunları tutturması var değil mi? Ha tabii. Haydi ben bunları nasıl tutturacağım lan? Oo bak bu açıdan hiç düşünmemiştim. Lan. Dur dur, elimdekiyle vuracağım, dur. Aha. Ne oldu lan? Öldürdün mü, kayboldular mı? Aa. Öldürmüş olamam herhalde. Oo, iki yüz on altı tane tel çıktı. Bu ne? Uzaylı kabuğu. Okey. Bu ne? Devre kartı mı? Okey. Bunlara bir şey yapabiliyor muyuz? Dur bakayım, yanımda yiyecek var mı benim? Heh. Bunları bir göm. Ee, başka yiyecek yok mu? Ciddi misin? Şuralarda etrafta varsa bir avuç toplayayım diyeceğim ama bulamadım.
Lan. Hadi lan, sizden mi korkacağım? Gel lan buraya. Hadi köpekler. Ha? Aynen. Evet. Bu ne? Şu yine ben akşam olurken kaydı başlattım her zamanki gibi. on beş devre kartı. Bu devre kartları ne işe yarıyor acaba? Oha. Uzakta bir yaratık gördüm, kayboldu. Peki. Yani yaratıklar böyle kaybolacaksa bana okey. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Güzel, bunlar böyle beleş malzeme mi? Beleşe toplayalım peki. Bu yıkıntıları salvage falan yok mu böyle hani? Aha. <coughs> Bu ne? Vida. Vida ile açabiliyoruz öyle mi? Vida olduğu için üzerinde. Peki. Aa. Bu ne? Sabit disk. M A M için. Okey.
Data on the hard drive has been salvaged and can be repurposed to unlock an alternate recipe. Salvaging more hard drives will provide additional alternate
Ha. Alternatif bir teknoloji açmak için. Bu hard diskte, hard diski M A M'da okutacakmışız. Okey. Tamam. Sıkıntı değil, yaparız. Buralarda başka bir şey var mı enteresan? Hem enteresan hem de bizi öldürmeyecek mümkünse yani. İsterse denesin yani. Bu arada kaç? otuz iki tane daha çubuğum var. otuz iki tane daha sıkabilirim yani. Neyse kuşa. Caterium. Wow, bir kastı, dur bakayım. Yine yeni biyoma girdiğim için mi kastı? Cateriumlardan toplam. Ağzına tüküreyim senin var ya. Senin ben ağzına tüküreyim. Benim bir ses duyuyorum, bir ses duyuyorum. Cateriumlardan toplamam lazım M A M'daki araştırma için. Ee, ne araştırması olduğunu hatırlamıyorum ama toplamam gerektiğini hatırlıyorum. Nasıl kafasına sapladım ama. Çıbığı nasıl sapladım kafasına adi köpeğin. Heh, şurada. Lan çilek. Oğlum çileği al, çileği. Otu, otu boş ver. Heh.
Burada sümüklü böcek var mıdır? Aha, bu da kateryum galiba. Aynen, topla. Acaba ner-, neyde kullanacağız bunu? Ya da bunun bir yatağı var mı, şey gibi, demir gibi, bakır gibi bir yatağı var mı? Onu öğrenmek lazım. Ha, yukarıdaymış adi köpek. Bir yerden sesi geliyor çünkü. Bak tam şu ortada bir tane sarı sümüklü böcek var galiba ama buradan gözükmese de ben oraya gittiğimde etrafında bayağı bir şey spawn olacaktır. Yaratık maratık vesaire diye düşünüyorum. Ama şimdi biz gidelim şu şeyi yapalım. Önce, önce değil. Hem mama gideceğiz şu araştırmalar için. Hem kataryum, hem hard disk, hem evet o ikisi için mama gideceğiz. Bir de rotor toplayacağız bir sonraki araştırmamızı tamamlamak için. Ben yanlış bir yerden gitmiyorum değil mi? Hayır. Ya benim küçük aracım buralarda da gidebilse ne güzel olurdu ya. Çok tatlı bir şey o. Heh. Oğlum yeter, ne yapıyorsun? on saniyede bir kayıt mı alıyorsun? Dur bir ya. Allah Allah. Ha, şurada yolunu kestiğimiz hangisiydi? Burada ipini çektiğimiz. Sen. Oo, sadece bunda yirmi beş tane birikmiş zaten rotor. Dur dur, tamam tamam yet yetmez. elli üç tane. elli üç tane mi gerekiyordu, öyle bir şeydi. Neyse, sen devam et çalışmana. Ama bunda yirmi beş tanesi, diğerinde de bir otuz tane olmuştur herhalde. Şöyle. Ha. Bunun feneri de var. Yok, bunun feneri mi? Yok, benim, benim kafa kaskımdaki fenermiş o, okey. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ben seni kovmaktan bıktım burada. Şşş, mam neredeydi? Ben nereye koydum onu ya? Dur. Şunu bir atalım. yetmiş iki. Mam. Ee, kateryum. Heh. Oo, daha toplamam lazımmış. Okey. Aa, sabit disk. on dakika sürecekmiş. Peki. Bakalım nasıl bir teknoloji verecek bize. Direkt teknoloji verecekse okey. Hani yeni bir teknolojiye açığım. Ya şimdi biz yeni bir teknoloji açmak için burada bir ton e, malzeme topluyoruz. Araştırma, o bu bir şeyler yapıyoruz. Oradan direkt hazır böyle löpet verecekse bize. Woo! Neden olmasın?
Bakalım şuraya. Daha yirmi mi? Ulan diğer taraf senden hızlı yapıyor be. Köpek. Senin tek yaptığın şey o. Adi köpek. Ya hem Kataryum'u şey yapamadık. Hem Kataryum'u tamamlayamadık. Hem bu araştırmayı yapamadık ya. Hop şöyle dur bakayım. Sadece ve sadece sekiz tane kaldı. O zaman şöyle yapalım. Ee, bakayım. otuz dakika olmuş zaten. Burada bölümü bitirelim. Bunlar, ben bu eksikleri tamamlayayım. Bir sonraki bölümde kaldığımız noktadan devam edelim. Bye bye.
Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmeseniz bile, beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.